Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Ben Betül. Hepiniz Jüpiter'in Kızı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Sevgili boğa burçlarıyla devam edeceğiz şimdi. Burç açılımı yapacağız. 15-30 Nisan 2021 tarihleri arasında bakalım sevgili boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğalar neler yaşayacaklar? Bunlarla ilgili kolektif bir açılım yapacağız. Neden kolektif diyorum? Kişiye özel bir açılım değil tabii ki. Bütün hepsine uyumlanmanız imkansız. Bu nedenle arkadaşlar kişisel bakım için açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sizler de benimle birlikte niyet alın arkadaşlar. Sevgili yükselen boğa, güneşi boğa ve ay burcu boğa olanlar, ben de bir ay burcu boğayım. Sizler de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım. Bütünün hayrına olsun, başlayalım biiznillah. Sevgili boğalar. Gündemle ilgili durumlar nedir? Gündemi etkileyen geçmiş etkiler, şu anımız, bakalım önümüzdeki süreçle ilgili ne bilgiler verecek bize sevgili kartlarımız. Evet, buradan devam edeceğim. İkilem, karşıtlık, bakalım bize ne mesajlar verecek. Arkadaşlar benim bir de Jüpiter ve Tarot kanalım var. Orada da eril dişil açılımı yapıyorum. Aklımdaki kişi, ruh eşi açılımları yapıyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Evet, bakalım. Sevgili boğalar. Hadi bakalım başlayalım. Zaten ikilemin ortasındasınız yani, öyle mi? Evet. Evet arkadaşlar, şu an bir ikilemin içinde olduğunuz bu durum, bir durum söz konusu. Gündemde bir hayal kırıklığından ötürü, bu ötülü yalnız <laughs> ötürü ikilemde kaldığınız görünüyor. Yaşadığınız hayal kırıklığından ötürü bir intikam isteği de söz konusu olabilir gündemde. Neden ikilemde kalındı? Yani hani intikam alayım mı almayayım mı? Ya da hani bu insan benim için doğru mu değil mi? Gerçek bir sıkıntı var burada. Çünkü bakın Geçmişte de belki bu şu anki gündemle ilgili mevzu tekrar etmiş olabilir. Daha önce de yaşanmış olabilir. Bir kavgadan, bir kavgaya girişmekten ya da kavga sonrası yüzleşmekten bahsediyor burada. Geçmişte de buna benzer bir şey yaşanmış olabilir. Şimdi bu aslında bakarsanız sebeplerden birisi belki bir evlilik. İşte bu kişiyle bağlılık, bu kişiyle birleşme, işte hayat ağacı çıktığı için onunla belki evlenmek, aynı evde oturmak vesaire. Artık buradaki mevzuyu siz biliyorsunuz. Bir bağlılık, bir birleşme isteğinden kaynaklanan bir durum var. Hani istek olarak olmak zorunda değil tabii ki. Sanki hani evlenmek istediğim kişiyle alakalı ben bunları yaşadım. Mesela böyle bir şey de söz konusu olabilir. Yakın geçmişte arkadaşlar bir 10 gün öncesine kadar, 5-10 gün öncesine kadar sahiden mutlu olmak, huzurlu olmak, maddi manevi rahat olmak istediğiniz ve bunun için tevekkül ettiğiniz ve sabrettiğiniz bir durum söz konusu olmuş olabilir. Kafanızda da bunu geçirmiş, yaşamış olabilirsiniz. Bu bir şurada döngü olduğu için de söylüyorum. Bu bir döngü arkadaşlar. Geçmişte yaşadıklarınız tekrar ediyorsa bu fil döngüsü sürekli devam eder gibi görünüyor. Şu an ki zihinde şu var. Dedim ya biraz önce maddi manevi bir huzur, bir mutluluk istediğiniz bir durum var diye. Burada da yine maddiyatla ilgili zihinde daha oturaklı bir durumda olmak istediğiniz, daha güvende hissetmek istediğiniz bir durum var. Bununla alakalı da şu an zihinde yeteneklerinizi kullanmak istiyor olabilirsiniz. Yeteneklerinizle bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da bir girişim söz konusu olabilir. Ama bu fil döngüsü dediğimiz şey anormal, hani daha doğrusu olumsuz bir şey değil. Siz bunu olumluya çevirebileceksiniz gibi görünüyor. Evet, ermiş ve yonca kartı arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey var. Yakın gelecekte bu önümüzdeki 9-10 günlük süreçte bir muhtemelen daha talihli, daha şanslı olmak istiyorsunuz ama bunun için de biraz içinize dönmeniz ve kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Bunu yakın gelecekte yapacaksınız ve sahiden sezgilerinize güvenerek bir karar vereceksiniz diyor. Yani aslında sezgileriniz, hisleriniz size neyin ne olduğunu söyler arkadaşlar. Geri çekilip biraz olaylardan uzak kalmak, biraz kendi içinize dönmek, oturup dinlemek, kendinizi dinlemek bir kere her şeyden önce mutlaka ki sizin hislerinize tercüman olacaktır. Bir şekilde bunu ortaya çıkaracaksınız diye düşünüyorum. Yani doğru kararı vereceksiniz.
Evet arkadaşlar, bir şekilde bakın burada hem kalkan var, burada da bir savunma var. Sanki hani savaştan çıktıktan sonra her an birisi gelecek de bana saldıracakmış. Hani bu böyle bir korku. Yani bu korkudan ziyade daha çok kendinizi savunma ihtiyacından bahseder. Burada da kalkan geldi. O kadar rezone ki. Muhtemelen bu kararı verdikten sonra hani şundan, hani futbolda derler ya, hücum değil de hani defans yapalım. Hani saldırıp gol atmayalım da birazcık da kalemizi koruyalım. Sanki böyle bir durum var burada. Hücum etmiyorum. Sadece düşündüm, karar verdim, sezgilerime güveniyorum ve bundan sonrası için sadece kendimi korumak istiyorum. Daha sağduyulu olmak istiyorum. Dileğim gerçekleşecekse o zaten olacak dediğiniz bir durum var. Evet, eğer arkadaşlar hayatınızda imparator ya da imparatoriçe olduğuna inandığınız verimli, işte kadınsa doğurgan, işte ne istediğini bilen biri varsa bununla ilgili de gerçekten de sizin değil karşınızdaki kişinin bir çaba göstereceği bir durum var. Asıl işte belki de akışa geçtiğiniz zaman bu karşınızdaki durum size doğru hareket etmeye başlayacak. Belki de o kişi size doğru gelmeye başlayacak. Onun çabasını görmeye başlayacaksınız. Demek ki bu içe çekiliş, demek ki kendimizi dinleyiş durumu yanlış bir durum olmayacakmış. Sezgilerinize, hislerinize ve duygularınıza inanın arkadaşlar. Çünkü burada doğru bir karar veriyorsunuz ve gidişatı ilgilendiren o savunma psikolojisi ister istemez hücum değil, savunmada kaldığınız, defansta kaldığınız sürece karşınızdaki durum her neyse, olay, kişi, o size doğru geliyor diyor kartlar. Hadi bakalım. Evet sevgili boğalar, bakalım şimdi yeni kehanet kartlarım size ne mesaj verecek, neler söyleyecek onunla ilgili. Bakalım 15-30 Nisan'da boğalara ne mesaj geliyor? Profesyonel yardım. Şimdi arkadaşlar buradaki ermiş aynı zamanda bir rehberdir de. Hem kişinin kendine rehber oluşu anlamına gelir, hem diğer taraftan da dışarıdan <clears throat> yardım almayı da anlatır. Belki de bu 15-30 Nisan aralığında bir profesyonel yardım alacak olabilirsiniz. Bu psikolog yardımı olabilir, psikiyatrist olabilir, işte bir tarot okuyucusu olabilir.
Yani profesyonel bu işi yapan, işte bir pedagog olabilir, kimse artık bununla ilgili bu işi profesyonel yapan insanlardan yardım almalısınız önerisinde bulundu. Yani eğer hani illaki psikoloğa gidin, işte psikolojiniz bozuk anlamında değil, akıl danışmak da olabilir. Nasıl, neyi nasıl yapacağınızla alakalı bilgi almak da olabilir. Bu konuda bizler de tabii ki bu konuda yardımcı oluyoruz tabii ki. Evet, şimdi Rumi'den bakalım. 15-30 Nisan'da Boğa'nın hayatında neler olacak, neler olabilir ya da bununla ilgili mesajım nedir? Kupaların Sultanı çok güzel. Bakın arkadaşlar, geliyor demiştim. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. O kadar güzel bir mesaj geldi ki, Kupaların Sultanı. Ne kadar güzel bir cevap verdi aslında. Siz akışta kalın arkadaşlar. Herhangi bir çaba göstermeyin. Eğer bir şeyler olacaksa sadece kendiniz için olsun. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer kanalım Jüpiter ve Tarot'u takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.